Bak bak gel gel. Bu dut ağacını e, fide olarak altı sene kadar önce Antalya'dan getirdim. İlk zamanlar öyle dört beş tane küçüklüğden dört beş tane on tane bir dut veriyordu. Fakat bu sene ne olduysa bayağı bir miktarda dut vermeye başladı. Ee, bir de insanların, yoldan geçen insanların dikkatini çekmeye başladı. Yani ufacık bir ağaçtan bu kadar çok dut olması hayret verici bir şey olay oldu. Millet başında duruyordu, yemek istiyordu ama etrafta kimseyi göremeyince kimse de kopartıp almıyordu. Öyle olunca dut oldu artık, iyice olgunlaştı. Yerlere dökülmeye başladı. Ee, ziyan olması, olsun istemedik. Apartmandakiler zaten yiyor. Yoldan geçenin de canı çekerse alsın diye e, üstüne isteyen yiyebilir, helal olsun diye bir yazı yazdık. Bu sayede insanlar, gelen gidenler tek tek yemeye başladı. Hatta bazısı bir keresinde e, bir kişi geldi, bir miktar yirmi otuz tane kadar topladı, çocuklarına getirdi. Kendim de toplayabilirdim ama ben kendim topladım zaten bir miktar. Bize yetti. Apartmandakiler de toplayıp yiyorlar zaten. Gelen gidenin canı çektiği yer, göz hakkı, alsın yesin, helali hoş olsun.